Sizlerle beraber rüyada cellat görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cellat görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada bir cellat görmek, genellikle iyi değildir ve bu rüya hayra ve iyiliğe yorulmaz. Rüyada görülen cellat figürü, çok çok küfreden bir küfürbaz, etrafına sürekli sövüp sayan, kötü huylu ve merhametsiz bir kimseye işaret ile tabir olunur. Genel bir yorumla, rüyada cellat görmek, kişinin hayatına girecek olan üzüntü ve sıkıntıya, yaşanabilecek bir hastalığa işaret eder şeklinde tabir olunur. Rüyada görülen cellat genellikle iyi sayılmaz ve hayırlı bir rüya olarak yorumlanmaz. Cellat görmek, şu gibi olumsuz durumlara işaret edebilir: kişinin yaşayacağı derin bir üzüntü ve kedere, yaptığı bir işten dolayı duyacağı büyük bir pişmanlığa, hayallerine ve muradına erememeye, maddi bir zarara uğramaya veya onur kırıcı kötü sözler işitmeye delalet eder. İşte rüyada görülen cellat, genellikle bu olumsuz durumlardan birisine veya birkaçına işaret olarak yorumlanır. Rüyada cellat görmek, aynı zamanda hüzün ve keder veren bir adama, genel olarak üzüntü ve sıkıntılara, tazminat gerektiren, yani bir bedel ödemeyi icap ettiren şeylere ya da bir hastalığa delalet eder. Dikkatli olunması gerektiğini gösteren uyarıcı bir rüyadır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.